Merhabalar, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde beş artı bir havuzlu, otoparklı, tam müstakil bir villa tanıtacağız. Evet, villamızın fiyatı dokuz milyon T L. Evet, bölge fiyatı olarak bu metrekarede bir ev için gerçekten uygun fiyatlarda. Buradan tahmini deniz mesafemiz yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta Sağtur ve Mavişehir sahilini kullanabiliyoruz. Evet, sahillerimiz buradan zaten binaya baktığımızda, biz buradan durduğumuz yerden şimdi denizin her tarafını görüyoruz ama videoda belli olmayacak. O yüzden gelip kendiniz görmeniz lazım bu evi. dokuz milyon T L dedik bu eve. Evet, şimdi villamızın iç tarafına doğru, bahçe tarafına doğru gireceğiz. Ondan sonra e, bütün detayları size tek tek anlatacağız. Şurası otopark girişimiz. Burası da evin kendi girişi. İkisi de farklı yerlerden. Evet, şöyle açalım, bahçemize doğru girelim. Hemen burada bir tane barbekümüz var. Şurası da aracımızın gireceği yer. Hemen ondan sonra şöyle dönelim. Evet, bu villayı belki daha önceden bilebilirsiniz. Ee, daha önce mavi renkteydi. Şu an rengini değiştirdiler. Ee, bu, bu şekilde tasarladılar rengini. Genelde gri ağırlıklı ve krem ağırlıklı desenler var binanın dış tarafında. Evet, burada bir havuzumuz var. Kendimize ait. Şu ön teras alanlarını falan da gösterelim. Burası salonun olduğu yer, salonun ön tarafı. Yani buraya bakan bir terasımız var. Burada masamızı koyup rahat rahat vakit geçirebiliriz. Ön tarafımız geniş bir boşluk. Yani hiçbir şey yapılmayacak bir yer burası. Onu da size dipnot olarak geçelim. Artık Didim'de yavaş yavaş soğumaya başladı. Biz de artık e, çok fazla dışarıda görünmeyelim, içeri girelim, hasta olmayalım. Sonra size video çekemeyiz. Evet, şimdi burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Koridordan giriyoruz. Hemen burada şöyle ayrı bir mutfağımız var. Mutfağımız komple deniz tarafına doğru bakıyor. Denizi buradan net olarak ben görebiliyorum ama videodaki görüntü kalitesinden dolayı aslında en iyi makinalarla, en iyi telefonla çekimi yapıyoruz. Fakat e, onun ayrıntısı biraz farklı oluyor. E, tam net olarak gözükmüyor. Evet, gördük mutfak alanımızı. Evet, şimdi buradan salona doğru geçelim. Evet, salonumuz oldukça büyük. Yaklaşık otuz metrekarelik bir salona sahibiz. Evet, bütün camlarımızda otomatik panjur sistemi var, kumandalı şekilde. Gördüğünüz gibi salon oldukça büyük. Koltuk takımları buraya gelecek. Karşıya televizyon, nasıl isterseniz tasarlayabilirsiniz. Bunu e, tavanlarda böyle alçıdan dekorlar var. Hem ledimiz var hem spotlarımız var. E, kapılarımızın hepsi lake kapı. Bazıları böyle camlı, bazıları da düz. Oda kapıları mesela düz. Evet, şimdi buradan Yatak odamızı tanıtmam başlamadan önce alt kattaki tuvaletimizi gösterelim size. Evet, burayı da gördünüz. Burada da küçük bir odamız var. Yaklaşık dokuz metrekare büyüklüğünde. İstenirse yatak odası, istenirse böyle çocuklara ait bir oda yapılabilir buraya. Ama çift kişilik yatak ve dolabı rahat şekilde sığabiliyor. Onu söyleyelim. Ee, bu odada da yine panjur sistemi tamamıyla var. Yani binanın tamamında var. Evet, şimdi buradan yukarıya üst kata doğru çıkacağız. Orada da dört tane e, yatak odamız var. Evet. Burada büyük bir boşluğumuz var merdivenden. Gel şöyle Uğurcan, şöyle çek aşağıya doğru. Hem aşağıyı göster hem yukarıya doğru göster şöyle. Aşağıda burada güzel bir avize de sarkıtılabilir. Güzel bir görüntü elde edilir. İsterseniz şu odamızdan başlayalım ilk önce. Evet, burası büyük bir oda. Yatak odası. İçinde kendine ait ebeveyn banyosu var. Şuraya yatak geliyor. Karşı tarafa dolap geliyor. Dolabı isterseniz şöyle de değerlendirebilirsiniz. Burada da ekstra bu odaya ait bir ebeveyn banyosu mevcut. Kullanılan malzemeler falan gerçekten gayet güzel. Tavanda yine spot ve led aydınlatmalar var. Şöyle gördüğünüz gibi mavi renkte yapılmış. Siz bunun rengini değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Evet, yine deniz tarafına bakan ikinci yatak odamız üst kattaki. Bu da oldukça yeterli bir oda. Yaklaşık on iki metrekare büyüklüğünde yatak ve dolap gelecek şekilde burası da tasarlanmış. Evet, şimdi buradaki ortak kullanım banyomuza bakalım. Evet, burası da gördüğünüz gibi duş içinden işler var. Oraya şampuanlık falan yapılmış. Gayet de şık olmuş. Burası birdi. İkinci ortak kullanım da burası. Buraya e, termosifon, ondan sonra çamaşır makinesi. Burayı aslında e, banyo yerine o tarzda kullanmanız daha mantıklı olur. Çamaşır odası gibi kullanmanız daha mantıklı olur. Bu çoğu evde olmayan bir şey. Çoğu hepsi genelde banyonun içinde gizli ama burada tamamıyla size ait bir çamaşır odası olarak düşünebilirsiniz burayı. Evet, üst kattaki diğer yatak odamız. Burası da oldukça geniş, gayet rahat bir oda. Buradan balkona çıkan bir kapımız var. Balkonu oradan şimdi gösterelim. En son çıkarken diğer odadan da göstereceğiz size. Evet, gördüğünüz gibi bu odayı da gösterdik. Ve son odamız, yani üst kattaki dördüncü, toplamdaki beşinci yatak odamız da burası.
Evet, burası da yine oldukça geniş, güzel bir oda. Rahat rahat eşyaların sığabileceği şekilde. Sadece aşağıdaki oda biraz daha küçük bu odalardan. Ama onda da yine dediğim gibi çift kişilik yatağı rahat rahat dolabıyla beraber sığabiliyor. Hani yaz kış yaşamak isterseniz hiç üst kata çıkmanıza gerek yok. Onu da bir dipnot olarak geçmiş olduk size. Evet, burada biraz önce gösterdiğimiz balkon var. Bu balkonları sigara balkonu, çamaşır asmak için kullanacağınız bir balkon. Şu ön tarafa doğru dön Uğurcan. Evet, bu gördüğünüz önümüzdeki arazide herhangi bir arsa yok. Ee, burada arsanın olmamasının en güzel yanı sizin önünüz her zaman açık kalacak. Ee, o da çok büyük bir artı bence. Ferah ferah burada rahatlıkla oturabileceksiniz. Evet, havuzumuz var. Burada e, güzel bir teras alanımız var. Peyzajımız, e, çiçeklerimiz, otoparkımız, e, barbekümüz, bunlar hepsi hazır şekilde size sunulmuş. Evet, Didim Hisar Mahallesi'nde beş artı bir ayrı mutfaklı, havuzlu, müstakil villamızın fiyatı dokuz milyon T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.